İskenderun Buluttepe Mahallesi'nde park halinde bulunan araç bir anda alev aldı. Aracın yandığını gören mahalle sakinleri ise durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Aracın motor kısmından alevlerin yükselmesi üzerine bölgede bulunan vatandaşlar çevre güvenliğini almaya çalıştı. Kısa sürede itfaiye ekipleri yangın mahalline geldi. Park halindeki alev alan araç söndürülürken aracın neden ve nasıl yandığı konusunda ise soruşturma başlatıldı. İtfaiye ekiplerinin söndürdüğü araç çekiciyle bölgeden kaldırıldı.
Kimin bu hayırdır?
Valla nasıl?